Etrafında en iyi avukatlar, en iyi oyun geliştiricileri olsa da, hatta milyon dolarlık, yüz milyon dolarlık bir oyun şirketi olsan da yine de büyük hatalar verebiliyorsun. Bazıları o kadar büyük ki oyun şirketinden farklı bir şirket olmaya bile dönüşenler var. Bu tarz içerikler için videoyu beğenebilirsin. İlk başta Blizzard'dan Diablo dört var. Diablo dört piyasaya geldiği zaman dünya durdu. Ben bile saatlerce on iki saat, on dört saat belki bilgisayarın başından kalkmadığımı biliyorum. Oyun o kadar popülerdi ki bir ayda yedi milyon oyuncuya yakın oyuncu oyunu aktif bir şekilde oynuyordu. Her şey mükemmel gidiyorken, ayda milyonlar tane oyuncun varken neden bir anda oyuncuların verdiği hasarı ya da kritik hasarı indiresin ki? Bunu yapman yetmezmiş gibi bir de bosslardan aldığın X P'ler ve loot'lara büyük bir nerf getirdi Blizzard. Bitti mi sanıyorsun? Hayır. Oyundaki dungeon sistemi o kadar absürttü ki elli level'lık bir dungeon'a da girsen, yetmiş level'lık bir dungeon'a da girsen legendary eşyaların düşme şansı aynı. ellide de aynı, yetmişte de aynı. Oyundaki en zor, en büyük boss'u kessen bile yine de elli level'lık bir dungeon'dan o boss'u kestiğin zamanki item sana düşebilir ve o boss'u kestiğin zaman da bir şey çıkmıyor bu arada. Milyonların oynadığı Diablo'ya oyuncular kan kustu. Forumlardan herkes şikayetlerini dile getiriyordu ama Blizzard geri adım atmadı ve atmamasıyla beraber de yüzde seksen yedi oyuncuyu kaybetti. Şu anda oyunu ay içerisinde oynayan ortalama oyuncu sayısı sadece iki yüz bin. Fiyasko denince akla gelen oyun şirketlerden bir tanesi de E A Games. Özellikle devasa evreni olan Star Wars gibi bir yapımı Battlefront iki oyunuyla piyasaya getirdiler. Oyun dokuz milyon adetten fazla sattı. on milyonlarca dolar kazandı şirket. Ama günün sonunda yaptıkları açgözlülükle harika potansiyeli olan bir şeyin içine ettiler. Loot box'lar belki de tüm oyun camiasına loot box sistemine getiren de E A Games Battlefront'la beraber. Öyle bir sistem getirdiler ki karakterleri hızlı açmak istiyorsan loot box almak zorundasın. Karakterlerin bazı yeteneklerini hızlı bir şekilde açmak istiyorsan loot box almak zorundasın. Belki şu anda kulağına bu zaten bir tercih meselesi. Alırsın veya almazsın diyebilirsin ama öyle olmuyor abi. Bir ajana aşmak diyecektim. Buradan Valorant'a selam olsun. Bir karakteri aşmak haftalarını alıyor abi. Darth Vader oynamak istiyorsun mesela diyelim, haftalarca Darth Vader'ı aşmak için uğraşman gerekiyor. Darth Vader'ı açtıktan sonra Darth Vader'ın yeteneğini açmak istediğini varsayalım. Yine haftalarca uğraşmak zorundasın. Ama loot box'ta böyle bir şey yoktu. Oyunu hem pay to win yaptılar hem loot box'lara ne kadar açgözlü olabileceklerini gösterdiler. Peki oyuncular ne mi yaptı? E A Games belki de hiç almadığı kadar nefret aldı oyuncular tarafından. Çok geçmeden şirket loot box'ların hepsini durdurdu. Herkese daha eşit bir platform, daha eşit bir oyun verdi. Ama artık her şey için çok geçti. Oyuncular zaten oyunu bırakmışlardı ve Star Wars Battlefront iki bir nevi de aslında bu açgözlülükten dolayı ölmüştü. En favorime geldik. Microsoft Xbox üç yüz altmışları piyasaya hemen sürmek istiyordu. Çünkü PlayStation camiayı ele geçirmişti. Herkes sadece PlayStation alıyor, PlayStation oyunlarını oynuyordu. Microsoft da hırsına yenik düştü ve Xbox'ları bin beş yüz adet test yapıldıktan sonra piyasaya sürmeleri gerekiyorken sadece beş yüz tanesini test ederek piyasaya sürdüler. Peki ya ne mi oldu? Piyasadaki yüz binler, belki de milyonlarca Xbox'ın sadece yüzde otuz ikisi çalışır durumdaydı.
yüzde altmış sekizi hatalıydı. Kullanıcılar Xbox'ları geri vermek istiyorlardı. Microsoft ise hemen geri alıyordu ama onarmıyordu, yenisini veriyordu. Yenisini verdiği zaman tekrardan yine aynı sorun oluyordu. Çünkü çıkış hatalı. Günün sonunda Microsoft bu hatasından dolayı bir milyar dolardan fazla para ödemek zorunda kaldı. Bütün hatalı Xbox'ları geri aldılar, onardılar ve tekrardan yine gerçek sahiplerine geri verdiler ama artık her şey için çok geçti. PlayStation piyasayı hiç olmadığı kadar domine etmeye başlamıştı. Sıradaki oyun o kadar fazla kötü geri bildirim aldı ki oyunu aktif bir şekilde oynayan oyuncu sayısı sadece birdi. Babylon's Fall çok fazla sahte haberlerle piyasaya çıktı. Grafiklerin harika olacağından, harika bir oyun deneyimi sunacağından bahsetti oyun şirketi. Ama oyun çıktığı gibi en fazla oyuncu sayısı da sadece bin yüz altmış altı idi. Çok fazla grafik sorunları, sunucu içerisinde çok fazla sıkıntılar vardı. Sıradaki oyun şirketini bilmeyeniniz yok. Ubisoft. Adamlar öyle saçma sapan bir kontrat yapıyorlar ki devam etmek istemedikleri oyuna devam etmek zorunda kalıyorlar. Assassin's Creed'in Black Flag'ın bir yan paket olacaktı aslında bu. Yine korsanlar, açık deniz ve gemiler. Kulağa mükemmel geldiğini biliyorum ama iki bin yirmi üç yılındayız ve sekiz yıldan beri Ubisoft bu oyunu çıkarmaya çalışıyor. Ubisoft korsanlar, gemiler vesaire garanti tutar diye bu işin içerisine girse de yüz yirmi milyon dolar para harcadı. Geriye adım atamıyor. Çünkü oyunun geliştirilmesinde bir sebepten dolayı Singapur'la bir anlaşma yapıyorlar. Ve Singapur bu anlaşmadan geri adım atmıyor. Ubisoft istemeye istemeye oyun geliştiricilerine, tuttukları binalara, alanlara hala kiralar ve devasa paralar vermeye devam ediyor. yüz yirmi milyon doların sonunda da herhalde oyunu kapatmazlar. Yani yakın bir zamanda veya belki de orta vadede yine korsanlı denizli, açık denizli bir oyun bizleri bekliyor olabilir ama işler çok da fazla iyi gitmiyor. Sıradaki şirket Unity. Bilmeyenleriniz varsa tıpkı Unreal Engine gibi bir oyun motoru. Unity birçok popüler oyunda kullanılıyor. Riot Games'in bazı çıkardığı oyunlarda, Overwatch'ta, Among Us'ta veya Alan Wake gibi oyunlarda ve daha onlarca daha fazla oyunda kullanılıyor. Peki yakın zamanda ne mi yaptılar? Eğer benim oyunlarımdan bir tanesini indiriyorsan sen geliştirici olarak bana her defasında on cent para vermelisin. Bu kulağa başta belki normal geliyor olabilir ama indirmenin herhangi bir sınırı yok. Bu parayı bedava oyunlar içinde, paralı oyunlar içinde istiyorlar. Among Us'ı düşünün mesela. Belki de milyonlar tarafından indirildi bu oyun veya bedava olan Overwatch'ı bir düşünün. Yine belki de milyonlar tarafından indirildi bu oyun. Ve bunun herhangi bir sonu da yok. Olay o kadar fazla büyüdü ki oyun geliştiricileri artık Unity'nin ekosisteminden çıkmaya veya oyun satan platform şirketleri Unity'yi kendi bünyelerinden çıkarmaya başladılar. Unity çok geçmeden bir duyuru attı. Ne mi yazdı? Oyuncu geliştiricilerinden para almayacağız, oyun platformlarından para alacağız. Abi neden mükemmel giden bir şey? Unity gerçekten de mükemmel giden bir şirket. Neden güzel giden bir şeyi bozasın ki? Olay geçtiğimiz on iki Eylül'de oldu. Daha çok yeni ama Unity geri adım atmaya başladı bile. Ortak bir noktayı bulabiliriz, merak etmeyin, gelin konuşalım kafasındalar şu anda. Ve sırada yine Blizzard var. Blizzard Overwatch'a iki bin on sekiz yılında elli milyon dolardan fazla para ödedi. E-sporun yeni kalbi burada diyerek bir dünya marketing P R çalışmaları yaptılar. Oyun olması gerekenden çok daha fazla hype bir seviyeye getirdiler belki ama günün sonunda tahmin ettikleri geri bildirimi alamadılar. Özellikle Covid zamanında Blizzard Overwatch üzerinden tam dört yüz milyon dolar para kazandı. elli milyon dolar para verdi, dört yüz milyon dolar para kazandı.
Kulağa mükemmel geliyor olsa da Blizzard daha bu parayı işbirliklerinden alamadı. Çünkü markalar oyunu bize sattığın gibi gitmiyor. Bize yanlış vaatler verdin diyerek Blizzard'ın parasını şu anda vermiyorlar. Hatta Overwatch e-spor camiasından çok fazla tanınmış oyuncular veya tanınmış kişiler bulundukları kurumdan istifa etmeye başladılar. Şu anda işler çok da fazla yolunda gitmiyor. Sırada Atari var. O kadar büyük bir hata yaptılar ki Atari artık günümüzde bu oyun şirketi olarak tanınmıyor. Peki ne yaptılar? bin dokuz yüz seksenli yıllarda Atari'ler en popüler dönemini yaşıyordu. Bayağı jeton kullanarak kalktığınız Atari'leri düşünün. Ne yaparlarsa tutuyordu. Hatta Atari konsol geldikten sonra da işler yine yolunda gidiyordu. Ta ki Nintendo gelene kadar. Nintendo'nun gelmesiyle beraber Atari bin dokuz yüz seksenli yıllarda yarım milyar dolar, beş yüz milyon dolar para kaybetti. Günümüzde şu anda bu paranın karşılığı on altı milyar dolar. Türkiye'nin dış borcu iki yüz yirmi bir milyar dolar. on altı milyar yine arasında çok büyük bir fark var. on altı milyarın ne kadar büyük olduğunu anlayın diye söylüyorum bunu. Atari'ye kullanıcılar sürekli aynı oyunları yapıyorsun. Artık yapma, farklı bir şey yap dese de Atari dinlemedi. Aynı oyunları yapmaya devam etti ve günün sonunda bu kadar büyük bir parayı kaybettiler. Günümüzde ise Atari artık I P adreslerini koruma şirketi olarak çalışıyor. Atari konsolu hala var. Adı da hala Atari. Sadece Atari'nin altında artık satılmıyor. Başka bir şirket satıyor. Son olarak ise Tomb Raider, Metro iki bin yirmi üç gibi oyunların yapımından sorumlu Embracer'deyiz. Umarım doğru söylemişimdir bu oyun şirketinin adını. Abi adamların yaptıkları açgözlük farklı bir boyutta. Piyasadaki bütün orta veya küçük oyun şirketlerini alıyorlar. Günün sonunda iki milyar dolar para harcıyorlar. Tek sorun şu, bu parayı harcamamaları. Embracer oyun şirketi inanılmaz güvenilir olunca piyasadaki orta veya küçük oyun şirketleri de hiç düşünmeden güveniyorlardı. Tomb Raider'ı yapmışlar, Metro iki bin yirmi üçü yapmışlar, daha bir dünya tanınmış oyunu yapmış bu adamlar. Ve günün sonunda yani şu anda davalıklar, paralarını hala ödemedi Embracer. Yüzlerce belki binlerce insan şu anda işsiz kaldı sırf bu sebepten dolayı. Piyasa hiç olmadığı kadar rekabet dolu. Tüketiciler hiç olmadığı kadar alışveriş yapıyorlar ve çok fazla büyük bir istek var piyasaya. Dolayısıyla bu tarz oyun şirketlerinde hatalarını, hırslarını veya açgözlüklerini yaptıklarını görmeye devam edeceğiz. O zaman galiba bir videonun daha sonuna geldik. İçerikten keyif aldıysan videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsin.